Merhaba sevgili arkadaşlar. Crypto Investment kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çeşitli kripto projeler, yapay zeka, meme coinler, yatırımlar ve teknolojinin yeniliklerine ait videolar paylaşıyorum. Bu kanal sadece bir inceleme kanalıdır ve tavsiye içermez. Kanalıma abone olmanızı ve videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. Şimdi de yeni bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu projede de bize sunulan özellikleri, projenin avantajlarını, bize hangi faydaları sağlayacaktır gibi konuları inceleyeceğim. Haydi videoya geçelim.
Evet sevgili arkadaşlar, TradingView ile neler yapılabilir bunları sizlere anlatacağım. Ee, ve burada e-mail adresi, şifre ve tekrar şifrenizi yazarak kayıt işleminizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, telefonla da kayıt işleminizi yapabilirsiniz. Ve sonra arkadaşlar login diyerek hesaba giriş yapabilirsiniz. Ee, burada da e-mail, telefon ya Telegram login'le dahil olabiliyorsunuz. Ve ben de şimdi hesaba dahil olayım ve devam edelim. Değerli kardeşlerim, hesaba dahil olduktan sonra burada bizi bir bildirim penceresi bekliyor. Ee, burada kazançlarla ilgili olarak falan bilgiler yer almaktadır. Ama tabii ki e, burada önemli nokta arkadaşlar, e, her zaman disclaimer olarak sizler için söylüyorum ki yatırım yapmak istiyorsanız kendinizin araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü biz herhangi bir e, sorumluluk taşımıyoruz. Bunu e, kendiniz taşıyorsunuz. Bunu da arz ediyorum sizlere. Şimdi siteye girelim. Site nasıl çalışıyor? Site sadece işte yatırma ve çekme olarak çalışıyor. Yani yatırıyorsunuz, burada quantify diyorsunuz ve başlıyorsunuz işlemleri yapmaya. Burada şey tonu var. Burada T R C yirmi, B E P yirmi, Tron, B N B, B N S. Burada gösteriyor ki işte Binance olsun, Kraken olsun, KuCoin olsun birçok borsalarda işlemler yapıldığını gösteriyor ve bu bölümünde de işte farklı borsalardaki fiyatları gösteriyor bizler için. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağ olun.